Merhaba arkadaşlar, altı Ekim Perşembe günü Ankara'da son koşu koşmadan on beş dakika önce İzmir'de koşular başlayacak. İzmir'de dördü kum, beşi de çim pistte olmak üzere dokuz koşu var. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Birinci koşuda üç yaşlı İngiliz tayları bin üç yüz metre çim pistte koşacaklar. Handikap on altı koşu. Üçünü eşit şanslı olarak görüyorum. İlki Mert Çançelik idaresindeki dört numaralı Batıray olacak. Sonra bir numaralı Speedy Foot. Evet, çok formda, son iki yarışını kazandı ama bugün için altmış iki kiloyla koşuyor. Yani taylarda altmış iki kilo oldukça fazla bir kilo bana göre. Onun için ikinci tercihime yazdım. Son olarak da Nevzat Avcı idaresindeki beş numaralı Queen of Duty son kazandığı yarışı tekrarlayabilir. Yine kazanabilir. Sıralamam dört, bir ve beş birinci koşu için. İkinci koşuya geldiğimizde iki yaşlı İngiliz taylarının bölünen Maiden'ın ilk ayağı bin iki yüz metre çim pistte ilk birinciliği için mücadele verecek yedi tay ee, ve koştuğu koşulara bakacak olursak hepsi tabelanın içinde bitirdi. Oldukça zor, birbirlerine yakın performans sergiledi taylar. Yine de e, rakiplerinden yarım boy önde tuttuğum e, tay beş numaralı Bay Center olacak. Mehmet Kaya idaresindeki Bay Center. Şu andaki perform, şu ana kadar yaptığı performansa bakacak olursak rakiplerinden dediğim gibi yarım boy önde tutuyorum. E, rakipleri altı numaralı Eros e, bin iki yüz metre kum pistte koştu hayatının ilk koşusunda. bir on altı yetmiş dokuzda ikinci oldu ve e, kafayı alıp gitti. Sonlarda ikinci oldu. Bugün için e, çim pistte çıkacak Yıldırım Bey babası. Baktığımızda çim pistte daha iyi bir performans sergilemesini bekliyorum. Ki özellikle e, Mehmet Gönültaş e, bekleme yaparsa bence daha iyi bir netice alabilir. Sonra üç numaralı Muharrem abi koştuğu üç koşuyu da dört üç iki e, yaptı. Bugün için birincilikte tanışabilir. Sonra bir numaralı Baturhan, Erhan Aktu idaresinde yine yazmanızı öneririm ki Aygır'a baktığımızda Sharp Knife'da oldukça e, iyi koşuyor yavruları. E, koşan iki yavrusu daha var ki ilk yarışını kazandı biri. Diğeri de üç sefer koştu. Bir birincilik, bir de plasesi var. Baturhan da üçüncülük yaptı. Yani oldukça e, iyi performans sergiliyor tayları. Dolayısıyla seneye muhtemelen e, talebi de artıracaktır Aygır'ın talebini eğer bu şekilde e, devam ederse performansları yavrularının. Son olarak da burada önereceğim e, Safkan, ilk kez çim pistte koşacak olan yedi numaralı Freedom Forever, e, Forever Gökhan Gökçe ile e, buranın sürprizini yapabilir. Dördüncülük derecesi oldukça iyi kum pistte. Çim pistte de, çim pisti yadırgamazsa iyi koşmasını bekliyorum. beş, altı, üç, bir ve yediyi eşit şanslı olarak görüyorum arkadaşlar.
Üçüncü koşu ile yedili plase başlayacak dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının bin üç yüz metre çim pistte koşacakları şartlı beş. E, burada da beş at yazdım değerlendirmeme. İlki iki numaralı Eser olacak. E, sonra üç numaralı Lokumoğlu, Lokumoğlu İzmir pistini daha se-, daha çok sevdiği kesin. beş numaralı Aslan Turbo, bir numaralı Borax ki yeni formasıyla sahaya çıkacak. E, bugün için yazmak lazım. Ve son olarak da e, Muhammed Mirbilgin idaresindeki altı numaralı Akarnejat diyeceğim. Genelde uzun mesafeli yarışlar koşuyor. dokuz yaşındaki Akarnejat buranın sürprizini yapabilir. Sıralamam iki, üç, beş, bir ve altı üçüncü koşu için. İzmir'de ikinci altılı ganyan dördüncü koşuyla başlıyor. Saat on dokuzda üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin altı yüz metre kum pistte koşacakları handikap on altı koşu ve yamak ikileri at biniyor burada. Yine sürpriz bir netice çıkabilecek bir yarış. dört atla geçmeye çalıştım. İlki dört numaralı Uçsuz Bucaksız olacak ki son kum yarışını kazandı. Bugün içinde kazanabilir ki iyi dereceyle de kazandı. Sonra altmış üç kiloda olsa bir numaralı Keşin King yine, e, kazanmaya yakın bir safkan. Son yarışında altmış bir buçuk kiloyla koştu Keşin King. E, sonra hafif kilolardan Cem Altun idaresindeki dokuz numaralı Rockboy. Burada sürpriz yapmasını beklediğim safkanlardan biri dokuz numara. Son olarak da yine ağır kilolardan iki numaralı Dabbe. E, yani ağır kilo dolayısıyla formda safkan. E, Dabbe de genelde uzun mesafeler koştu ama kısa mesafede de iyi bir performans sergilemesini bekliyorum. Dördüncü sıradan öneriyorum. Sıralamamda dört, bir, dokuz ve iki oldu dördüncü koşu için. Beşinci koşuda dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin dokuz yüz metre kum pistte koşacak. Şartlı dört koşuda on üç kısrak yarışa kayıtlı. E, dördünü yazdım şablonuma. Yine de Mustafa Çiçek idaresindeki iki numaralı Sembol Tay'ın e, rakiplerinden bir boy önde tuttuğumu e, söyleyeyim. Yani günün en fazla tuttuğum atlarından biri iki numaralı Sembol Tay olacak. Rakipleri e, uzun bir aradır koşmuyor olsa da üç numaralı Ayduru bir dinçlik yarışı yapabilir. Erhan Aktuğ tercihiyle de ikinci e, tercih olarak öneriyorum. Sonra yedi numaralı Hürsev Mertcan Çelik idaresinde ve son olarak yine sürprizlere önereceğim safkan uzun zamandır kum pistte koşmayan on numaralı Pişkin kız Eren Kadirler idaresinde. Burada sürpriz yapmasını, hatta bomba yapmasını beklediğim at olacak on numara. Sıralamam iki, üç, yedi ve on beşinci koşu için arkadaşlar.
Altıncı koşuyla birinci altılı ganyan sona eriyor. üç yaşlı Arap taylarının bin iki yüz metre kum pistte koşacakları kısa vade altı yarışta tek olarak önereceğim safkan muhtemelen büyük de favori çıkacak. Nevzat Avcı idaresindeki iki numaralı Gerçekçioğlu e, olacak. Şu ana kadar şahane bir performans sergiledi. dört e, koştuğu yarışta iki birincilik, iki de ikincilik yaptı ki son yarışta kısa vade sekiz yarışta ikinci oldu. Bugün için e, bu grupta kazanmasını bekliyorum. Banko diyorum iki numara için. E, yanına rakip yazmak isteyenlere de kısalan mesafe avantajı olacağını düşündüğüm bir numaralı Müslüm Başkan'ı öneriyorum. E, ben şablonuma e, bugün bir tane tek yazdım. O da iki numaralı Gerçekçioğlu. Yedinci koşuda üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin üç yüz metre çim pistte koşacakları şartlı dört koşu. on iki safkan yarışa kayıtlı. beş safkan yazdım değerlendirmeme. İlki dört numaralı Duty Beauty önceliğim. Sonra beş numaralı Eyvah Uzun Mehmet kazanmakta çok zorlansa da <clears throat> yine bugün içinde yazacağız. altı numaralı King Jackson, yedi numaralı Agassi İzmir pistinde ilk kez koşacak. Muhakkak yazalım. Eğer e, burada bir tek atmayacaksanız Agassi'yi yazalım. Ve yine sürpriz yapmasını beklediğim oldukça sürpriz bir safkan. E, en azından e, bahisinize değerlendirin. Altı şablonunuzda yazmasanız bile on numaralı British Man'i de ben şablonuma ilave ettim. Sıralamam dört, beş, altı, yedi ve on oldu yedinci koşu için. sekizinci koşuya geldiğimizde iki yaşlı İngiliz taylarının bölünen meydanın diğer ayağı bin iki yüz metre çim pistte ilk birinciliği için mücadele verecek taylar iki numarayla üç numarada ekürü olarak yarışa katılıyor. Buradaki önceliğim Mehmet Kaya idaresinde bir numaralı Anna Kerr olacak. Derece olarak baktığımızda rakiplerinden daha bir kötü bir derece yapmış olsa ki e, bu pist ve mesafede bir on dört otuz yapmıştı ve ikincilikte kalmıştı ama o gün için ki kırk altı gün önce koşmuştu. Biraz tayın fazlalıkları olduğunu görüyoruz. E, tam gücünü göremedik o yarışta. Öyle düşünüyorum ben. Bugün için daha iyi bir e, performans sergileyip yarışı kazanmasını bekliyorum. Bir numaralı Anno Care benim önceliğim olacak. Rakipleri ekürülerden iki numaralı Flank Machine her yarışı birbirinden iyi. O, o da son yarışında bu mesafede bir on bir seksen dokuz yaparak ve e, daha zorlu rakiplerinin yanında ikincilikte, üçüncülükte kaldı. Bugün Bekir Mert Mırık'la muhakkak yazalım. Son olarak da bir kere koşup ikinci e, olan dört numaralı Private e, Thunder. O da Bursa pistinde bin iki yüzü bir on iki altmış bir yaparak ikinci oldu.
E, ki e, aracı ekürüsünün taylarını pek İzmir'de de görmeyiz. Çok az görürüz. Uzun zamandır, hatta baktım uzun zamandır da İzmir pistine e, at göndermemişti e, aracı ekürüsü. Bugün için onun da şanslı olduğunu düşünüyorum, Mustafa Çiçek'le yazmak lazım. bir iki dört buradaki şans verdiğim taylar oldu arkadaşlar. İzmir Şirinyeri Hipodromu'nda günün son koşusu akşam dokuz buçukta başlayacak. dört yaşlı Arap atları bin altı yüz metre kum pistte koşacakları handikap on beş koşuda on beş at yarışa kayıtlı. Dördünü yazdım şablonuma. İlki altı numaralı Birsen Defust. Sonra sekiz numaralı Uçuk. Son yarışında oldukça startta fazla oyalandı ama yine de grubun çok gerisinden çok fark kapatıp beşinci ligde tabelanın dibinde bitirdi Uçuk. Bugün için iyi bir çıkış yaparsa starttan iyi bir netice almasını bekliyorum. Sonra on numaralı Orçun'un kızı sürprizlere önereceğim safkan olacak. Yine on bir numara Edlos startta kalmazsa yine iyi bir performans sergilemesini bekliyorum. Sıralamamda altı, sekiz, on ve on bir oldu arkadaşlar. Değerlendirmelerimi de bitirmiş oldum. Şansınız bol olsun. Görüşmek üzere diyorum.